Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan, yollara çıkılsın.
Adı Doktor Fatih. Evet, bizi tekrardan tamamen kapatmak. Çok muhterem Genel Başkanım Hazretleri aramızda. Bugün burada kanla alınan topraklar ancak kanla verilir diyen Erbakan aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Kıymetli misafirler, saygı
أو أراد شكورا.
Bayrak ceddimin mirası bu şanlı vatan. Milletle el ele Fatih Erbakan.
İşte şefkatin lideri, işte milli görüş lideri, Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan.
Esselamu Aleyküm Fatihliler, Esselamu Aleyküm İstanbullular, Esselamu Aleyküm tüm milli görüşçüler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beş şey yapacağız dedik. Birincisi adalet, ikincisi herkese refah, üçüncü çok önemli husus ne? O da kaliteli nesil yetiştirecek kaliteli eğitim sistemi. Kaliteli nesil ne demek? Hem bilimsel kalitesi yüksek, hem de ahlaki ve manevi kalitesi yüksek. Materyalist, maddeci, dünyacı, kuvveti üstün tutan, hedonist bir gençlik yerine hakkı üstün tutan, Dünyacı değil, ahiret öncelikli olan, maneviyatçı, önce ahlak ve maneviyat düsturuna sahip ve aynı zamanda nefis terbiyesini gerçekleştirmiş bir gençlik. Merhum Erbakan hocamızın ifadesiyle beşin dörtten büyük olduğunu bildiği kadar dört helalin beş haramdan daha büyük ve kıymetli olduğunu bilen bir nesil. Atılacak dördüncü adım geleceğimizin teminatı, toplumun, ülkenin, milletin sigortası, emniyet sübabı olan aile müessesesinin korunması. Bunun içinde dört husus var. Birincisi ekonomik şartların düzeltilmesi. Bugün Türkiye'de boşanmaların çok önemli bir kısmı geçim derdinden dolayı, ekonomik sıkıntıdan dolayı oluyor. Ekonomiyi düzeltmeden, herkese refah sağlamadan, dar gelirli milyonların alım gücünü arttırmadan ailenin devamlılığını sağlayamazsınız. İkincisi eğitim sisteminin ıslah edilmesi. Materyalist, dünyacı, maddeci bir gençlik yetiştirirseniz o gençlerin evliliği uzun süreli olmaz. Eğitim sistemini mutlaka ıslah etmeniz lazım aileyi korumak için. Üçüncüsü gece gündüz ifsat yapan medyanın ıslah edilmesi. Dördüncüsü ne? Yuvayı yıkan, kadını koruyacağım diye yuvaları yıkan, ifsad eden, batıdan ithal aile ve sosyal politikalar alanındaki kanun ve düzenlemelerin ortadan kaldırılması. Sizlerin, bizlerin, şuurlu milli görüşçülerin, dava erlerinin gayretiyle İstanbul Sözleşmesi yırtılıp atıldı elhamdülillah. Şimdi sıra altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundadır. İstanbul Sözleşmesi'nin bir uzantısı olan kadını koruma adı altında kadını da, kocayı da, çoluğu, çocuğu da, aileyi de perişan eden sadece bir senelik süre içinde yedi yüz elli bin babanın evinden, ailesinden, çoluk çocuğundan uzaklaştırılmasına neden olan altı bin iki yüz seksen dördü de iktidar olur olmaz elimizin tersiyle kaldırıp atacağız Allah'ın izniyle.